Hayır, olamaz Arda, canım oğlum Arda, hayır.
Sana en başından beri güvenmemem gerektiğini biliyordum fakir. Beni sırtımdan vurdun.
Arda dayan oğlum, aç gözlerini. Kurtulacaksın, ölmeyeceksin. Hayır.
Artık son nefesini veriyor fakir. Artık alış. Senin bir oğlun yok artık.
Hayır, o ölürse ben ne yaparım? Hayır, ben ölmeliydim. O değil. Arda'yı kurtarmam lazım. Hayır.
Sonunuz geldi fakir. İkinizin de.
Fakir geldim işte. Merve'nin ve Arda'nın yerini bulabildin mi? Arda'yı kurtarmamız için onların yerini bulmamız lazım. Hayır Kerem komiser, ama onu bulacağım. Ne pahasına olursa olsun. Oğlumu kurtarmam lazım. Evet, artık biz dostuz tekrardan. Merve'yi durdurmamız lazım. Merve bu işin içinde. Onu durduramazsak Arda'yı asla geri alamayız. Yani oğlun ölür. Biliyorum Kerem komiser. O yüzden de onu durdurmak için her şeyi yaparım. Merak etme. Merve'yi bulacağım ve onu durduracağız.
Sana güvenmemem gerektiğini biliyordum fakir. Yine beni sırtımdan bıçakladın. Demek birliktesiniz. Güzel. O zaman Arda'nın işi bitti. Onu gözümü kırpmadan öldürebilirim.
Kerem komiser, ne olursa olsun bu işbirliğinden Merve'nin haberi olmaması lazım. Eğer haberi olursa Arda'yı öldürür. Merak etme fakir, o kadını bulana kadar ikimizin arasında kalacak sadece. Kimse bilmeyecek. Hemen onun yerini bulacağım Kerem komiser, merak etme. Onun yerini bulacağım ve Arda'yı gidip kurtaracağız. Sonra da Merve'nin icabına bakarız.
Artık huyun bitti fakir. Arkamdan iş çevirdiğini öğrendim. Kerem komiser, sen de kendini çok akıllı sanıyorsun herhalde.
Hayır, olamaz Merve Hanım, ne oluyor ya? Siz de nereden çıktınız? Olamaz Merve, sen de nereden çıktın? Hayır.
Sizi dinliyordum şapşallar. İkiniz benim arkamdan iş çevirdiniz. Arda ölecek sizin yüzünüzden.
Hayır, saçmalama Merve. Böyle bir şey yapmayacaksın. O da benim oğlum. Merve, seni şapşal. Buraya gelerek zaten kendini ele verdin. Gidip Arda'yı öldüremezsin. Çünkü buradan hiçbir yere gidemezsin.
Allah Allah, neden gidemezmişim? He?
Çünkü seni hiçbir yere salmayacağız. Arda'yı getirene kadar da bizim tutsağımız olacaksın. Sana işkenceler edeceğiz. Aynen öyle Merve. Hiçbir yere gidemezsin. Artık buradasın ve bizim elimizdesin işte. Kendi kendine kendini tuzağa düşürdün.
Sizi şapşallar, siz hiç akıllanmayacaksınız. Gelin adamlarım.
Hayır olamaz, bu da ne böyle? Her tarafımızı kapattılar Kerem komiser. Olamaz, dört bir yanımız sarıldı Kerem komiser. Ne yapacağız şimdi? Merve, ne yaptığını sanıyorsun sen? Bu adamlar da nereden çıktı?
Siz beni çantada keklik mi sandınız? He? Her şey planlıydı zaten. Gözüm her zaman sizin üzerinizdeydi. Yaptıklarınızı biliyorum artık. Arda ölecek.
Hayır, oğluma zarar verme. Beni öldür.
Arda'yı değil. Bir aptallık yapayım deme Merve. Sakın.
Aptallığı yapanlar sizdiniz. İsteseydim sizi burada öldürmüş olurdum. Ama ölmeyeceksiniz daha. Çünkü daha acı çekmeniz gerekiyor. Acı çekeceksiniz. Fakir oğlunu öldüğünü görecek.
Sen nasıl vicdansız bir kadınsın ya? Vicdansız kadın. Kalpsizsin sen işte, kalpsiz. Yapma bunu Merve. Yapma dedim. Bak yanlış yapıyorsun.
İstediğimi yaparım. Siz de bana hiçbir şekilde engel olamazsınız. Yürüyün, gidiyoruz.
Hayır, olamaz. Öldürecekler oğlumu. Hayır ya, hayır. Aha, canım oğlumun oyuncakları, kitapları, her şeyi evde. Evdeki her şey bana Arda'yı hatırlatıyor. Canım oğlum benim ya, çok dağınıktı. Her yeri dağıtırdı. Habire kızardım ona. Keşke kızmasaymışım. İstediği ayakkabıları alsaymışım keşke. Onu bu kadar hızlı kaybedeceğimi bilmiyordum. Canım oğlum. Fakir, fakir, hadi acele et. Merve mesaj yollamış. Konumu belli. Ama acele etmeliyiz. Her an Arda'ya bir zarar verebilir. Demek nerede olduklarını buldun Kerem komiser. Gidip Arda'yı kurtarmaya çalışabiliriz artık. İşte bu be, işte bu. Evet fakir, ama yine de acele etmeliyiz. Yani Arda'nın durumu biliyorsun ki kritik. O manyak kadın her an ona zarar verebilir. Şimdi duygusallığın ve ağlamanın vakti değil. Arda'yı kurtarmak için dik durmamız lazım. Güçlü olmamız lazım. Haklısın Kerem komiser. Ne olursa olsun o çocuğu kurtaracağım. Arda, kurtaracağım oğlum seni. Baban geliyor. Bekle oğlum. İşte bu, işte bu. Senden beklediğim buydu fakir. Hadi ormanlık alanda bir mağarada saklanıyorlar. Gidip onu kurtaralım. Tamamdır Kerem komiser. Hadi hemen gidelim. Bir plan yapmak için de vaktimiz yok. Bodozlama saldıracağız. Serseri serbest stile. İyi, harika. En iyi olduğum konu zaten. Bodozlama saldırırız.
Evet, işte buradasın çocuk. Baban seni o kadar da düşünmüyormuş. O yüzden öleceksin.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl babam beni o kadar da düşünmüyormuş? Delirdin mi sen? Hayır, ölmek istemiyorum ben.
Baban senin ölümüne sebep olacak hatalar yaptı. Beni sattı. O yüzden de sen bunu canınla ödeyeceksin çocuk. Anladın mı beni? Son duanı et bakalım.
Ne, son duamı mı edeyim? Tamam o zaman. Senden son bir isteğim var. Nasıl olsa ölecekmişim. Son isteğimi yaparsın değil mi?
Of tamam. Son isteğin sonuçta. Yaparım.
Tamam, şimdi o elindeki silahı al. Kafana daya, sonra da ateş et. Kendini öldürmeni istiyorum. Böylelikle beni öldüremezsin.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle çocuk? He? Dalga mı geçiyorsun? Allah Allah ya, şuna bak. Ölmek üzere hala daha dalga geçiyor.
Dalga geçmiyordum ki ya. Ölmemenin bir yolunu arıyordum. Allah Allah. Bu da işe yaramadı. Neyse. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Arkadaşlar son dilek hakkım olarak ne dileyim sizce ya, Allah Allah. Yapacakmış bir şeyi. Beni ölümden kurtaracak olan bir şey dilemem lazım. Hadi arkadaşlar hemen yorumlara yazın fikirlerinizi. Ayrıca abone olup like atarak beni kurtarma şansımı da arttırın hadi. Hemen abone olup like atın. Yorumlara da taktik verin. Hadi öleceğim yoksa.
Bana bak çocuk, artık fazla olmaya başladın sen. Hadi dilek hakkını dile.
O zaman şey diliyorum. Bugün ölmemeyi diliyorum. Hadi bakalım.
Sen iyice dalga geçmeye başladın benimle. Ha yeter artık. Öldüreceğim seni.
Ama benim dilek hakkım vardı. Dilek hakkıma ne oldu? Hayır ya, dilek hakkımı çiğneyemezsin benim.
Bal gibi de çiğnerim. Öleceksin zaten. Dilek dileyip ne yapacaksın?
Tamam ya tamam, o zaman lahmacun diliyorum. Son kez lahmacun yiyeceğim. Acılı olsun ama hafif acılı. İçinde soğan olmasın. Yanında roka da olsun, olur mu?
Üf, olur tamam. Sipariş verin. Lahmacun siparişi. Sıcacık gelsin de yesin çocuk. Sonra da öldürelim.
Tamam patron, merak etme. Hemen lahmacun siparişini veriyorum. Buraya mı söyleyelim?
İyi de kurye buraya getirmez ki onu. Ah, gidip siz alın bari.
Tamam patron, hemen gidip alıyorum. Neyse, şoföre söyleyeyim de gidip alsın. Hey, lahmacun alıp gelinecek çocuk için. Hey, sana diyorum oğlum, hey hey. Allah Allah, duymuyor musun? Ne oluyor ya, adam yerle bir oldu. Ne oluyor burada, neden?
Birazdan sen de öğreneceksin neden olduğunu. İşte bu kadar, yerlerini bulduk fakir. Ama dikkatli olmamız lazım, tuzak olabilir. Ben buraya oğlumu kurtarmaya geldim. Ne olursa olsun onu kurtaracağım.
Saldırın saldırın, fakir ve Kerem komiser geldi.
Üf, senin lahmacun iptal oldu çocuk. Yürü, gidiyoruz.
Ne? Nereye gidiyoruz? Hayır ya, ben lahmacunumu yemeden hiçbir yere gitmiyorum. Babamla Kerem komiser de gelmişim.
Sana gidiyoruz dedim. Daha fazla uzatma.
Tamam tamam geliyorum. Yoksa beni vuracak sanırım.
Ateş et, ateş et. İşlerini bitirelim şunların. Evet evet, ikisi de ölecek.
İkisini de öldürün. Sağ çıkmasınlar buradan. Yürü çocuk.
Emredersiniz patron, merak etmeyin. İkisini de öldüreceğiz. Buradan sağ çıkamayacaklar.
Olamaz, bu kadın benim oğlumu kaçırıyor Kerem komiser. Aldı götürüyor. Fakir sen peşinden git. Ben bu adamların icabına bakarım hadi. Emin misin Kerem komiser? Sana bir şey olsun istemiyorum. Sana git dedim fakir. Buraya gelme amacımız zaten Arda'yı kurtarmak. Eğer gitmezsen amacımıza ulaşamayız hadi. Adamsın Kerem komiser. Ben gidiyorum hemen oğlumu kurtarmaya. Olamaz. Gösteririm ben şimdi size. Arda'yı kurtaracağım.
Yürü dedim sana, yürü. Hadi yürü.
Babam ne olursa olsun beni gelip kurtaracak. İşte bu.
Hey sen ne yaptığını sanıyorsun Arda oğlum? İşte buradasın Merve.
Demek oğlunu kurtarmaya geldin. Ama ikiniz de öleceksiniz. Buraya oğlunu kurtarmaya değil ölüşünü izlemeye gelmiş olmalısın fakir.
Babacım kurtar beni bu manyak kadından, beni öldürmek istiyor. Son dileğim olan lahmacunumu bile getirmedi hem de. Benim oğlumun en sevdiği yemek lahmacun. Demek onun isteğini yerine getirmedin öyle mi? Bunun cezasını da ayrı çekeceksin Merve.
Yetti artık be, bıktım ikinizden de. Sen burada öleceksin. Kerem de ölecek. Zaten Kerem ölmüştür bile. Adamlarım onun işini bitirmiştir.
Sen öyle san. Kerem komiser onları oyalarken ben de senin işini bitirip oğlumu kurtarmaya geldim. Kim
Kim kimin işini bitiriyor göreceğiz şimdi fakir. İşin bitti. Asıl senin işin bitti. Önce seni vuracağım. Sonra da sen can çekişirken oğlunu vuracağım.
Hayır, beni vur, oğlumu vurma.
İyi, yetti artık, yetti.
Hayır, ne yaptın sen? Oğlum önüme atladı. Hayır, hayır, gözlerini kapatma oğlum.
İşte sana dediğim gibi fakir. Burada ikinizin de işi bitti demiştim sana. Öleceksiniz burada.
Hayır oğlum, hayır ya. Onun bir suçu yoktu. Neden yaptın bunu?
Bunu ben istemedim. Ama siz ikiniz bunun sebebi oldunuz. Anladın mı? Bana ihanet etmeseydin oğlun ölmezdi.
Sen yaptın işte. Vurdun oğlumu. Arda, canım oğlum benim.
Hepsi sizin suçunuz. Siz yaptınız. Şimdi sen de öleceksin fakir.
Üzgünüm Merve ama artık kimse ölmüyor. Silahını indir. Şimdi de teslim ol. Yoksa şimdi direkt kafana sıkarım. Biliyorsan. Sen onlara ateş etmeden ben sana ateş ederim. Bunu yapabilirim. Bunu biliyorsan.
Hayır olamaz. O şapşallar nasıl yapar bunu? Nasıl? Bir adamı öldürememiş beceriksiz herifler.
O da çocuktu Merve. Çocuk. Neden yaptın bunu? Baba korkma. Elveda babacığım. Bundan sonra senden nefret ediyorum Merve. Seni öldürmeliyim belki de. Bilmiyorum. Ya da sonsuza dek hapislerde mi sürünmelisin? Sen karar ver.
Sonsuza dek hapislerde çürüyeceğime ölürüm daha iyi. Hadi be Kerem, vur beni vur. Bitir işimi burada. Her şey burada bitsin. Öldür beni. Hadi.
Hayır Kerem komiser. O acısını çekecek. Bir kere ölüp öyle kurtulamaz. Hayatı boyunca acı çeksin istiyorum. Benim oğlumu öldürdü o.
Hayır, öldür beni Kerem. Ölmek istiyorum. Hadi.
Fakirin dediği gibi acı çekeceksin Merve. Öyle ölüp kurtulmak yok. Sonsuza dek acı çekeceksin. Yaptıklarının cezasını tek tek ödeyeceksin. İşkenceler göreceksin.
Hayır, hayır İstemiyorum bunu.
Ben istiyorum. Adalet bazen böyle geç gelir. Ama seni göstereceğim, oğlumun cezasını çekeceksin. Hepsinin cezasını çekeceksin.
Hayır, hayır olamaz. Teslim olmuyorum.
Artık her şey bitti Merve. Her şey buraya kadarmış. Elveda.